Arkadaşlar roketi kaldırdım. İzmit'ten Kocaeli'nden Ertan abinin bana hediye ettiği roketi kaldırdım. Bir gün bunu kaldırıyorum, bir gün öbür kardeşini kaldırıyorum. Ertan abim öyle söyledi. O şekil uçur Birol dedi. Şu anda 10 dakikayı geçkindir havada, aşağıya yere kuş serdim. Şimdi seferlerini yakalamaya çalışacağım inşallah. Kısa kaçtı. Kanatlarını daha yeni yeni ısındırıyor arkadaşlar. 10-15 dakikadır havada. Biraz kuşumuz aslında özünde keyifsiz, biraz kırgın kuşumuz. Kuşumuz biraz keyifsiz arkadaşlar, yorgun. Tüydeler. Yani normalde çok kaldırmak bile doğru değil ama bu sefer de kartlaşmasını istemiyorum, yani formundan düşmesini istemiyorum. Kuşumuz şu anda son 4'ünde 5'inde arkadaşlar. Şu anda kanat diziyor. Başına bir iş gelmez. Allah nefes verirse kanatlarını attıktan sonra çok daha güzel olacak. Şu anda kanat diziyor. Genç kuşumuz. Şu anda yavru kanatlarını diziyor arkadaşlar bu kuş. Es geçti. Ya işte bu es geçmeleri kuşun tüyde olmasından. Şimdi kuş çok sağlıklı formda olursa hedefe ne yapar? Kitlenir ve seferini yapar. Ama es geçtiği zamanlar işin kolayına kaçıyor. Zora girmek istemiyor. Çünkü ciddi bir performans sergiliyor arkadaşlar. Ciddi bir performans sergiliyor. 2-3 taklayla çıktı. Kısa çıktı. Daha yeni yeni kanat ısındırıyor, öyle söyleyeyim. Daha yeni yeni kanat ısındırıyor. Haydi kuşum, haydi kuşum, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi kuşum, haydi kuşum, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Bu kuşumuzun adı Roket biliyorsunuz. Kardeşinin adını da Eren koyduk. Eren Bülbül koyduk. Rahmetli Trabzon'da şehit olan kardeşimizin adını koyduk. Eren'in ismini koyduk. Onu sürekli hatırlamak için.
4 taklalı çıktı arkadaşlar. Roket sakin ol, komşuları rahatsız etme, daha saat erken. Uyuyanlar var. Gözünü seveyim. Yapma böyle şeyler. Şikayet getirme bize. Yapma böyle. Dönüşünde. Dönüşünde. Devan içinde. Arkadaşlar iyi çıktı. İyi tırmandı. Maşallah maşallah kızımıza. Maşallah. Bir pırıltı verdim. Aşağıdan. Benim yabanileri bir ürküttüm. Yapıştırdı da yapıştırdı. Aa, hadi bakalım. Hedefçi kızım benim. Hadi bakalım. Çatlat bir düşman çatlat hadi. Hadi. Atmaca gibi gir, roket gibi çık hadi. Boşuna sana roket demedi Ertan abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar Ertan abinin söylemesine göre kuş burada gördüğünüz performansın kuşu değil ha. O kadar söyleyeyim. Bol taklalı çıkıyormuş. Ertan abi diyor kupaya denk getirirsen diyor 4-5 tane seferini 4-5 tane seferini yakalasan yeter sana diyor. Bakalım. Şu anda kuşumuz son 4'ünde 5'inde dedim gibi kanat diziyor. Sinekli sabuni. Açık renk değil, kapalı renk de değil, orta bir ton rengi var kuşumuzun.
Kanat sesi verdik. Gömüldü geldi. Bir taklalı çıktı ama şey yaptı, uzun çıktı. Hadi bakalım. Ben biraz bir tık erken şey yaptım. Ürküttüm, aşağıdaki kuşları pırıltı verdim. Üst üste tabii kuş fişek çekince ne olacak? Yoruluyor arkadaşlar. Neyse kendi haline bırakalım. Ben saçmalamayayım. Bakalım kuşumuz. Zaten o ayarlar kendini. Akıllı bir kuş. Geziyor geliyor hedefe. Geziyor geliyor hedefe. Allah razı olsun Ertan abiden. O pişirdi, biz yiyoruz burada şu anda. Dedi seyirlik olsun Birol dedi. Seyredelim, hepimiz seyredelim dedi. Sana da video çıkar dedi. Çünkü zorlanıyorsun dedi. Video çekerken. Her gün video atmak kolay değil arkadaşlar. Yani her gün video atmak için başka bir kapıya gitmek hem zor hem maliyetli. Çok zor gerçekten. Allah nasip ederse belki bu kuşumuzu kupaya kaldırırız. Öyle niyetlerim var. Tekte olan kuşlarımız var ama kanat diziyorlar. Bakalım bir taklayla uzun kaçtı. Bağladı kaçtı. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu bağlamadı. Yani bu kuşumuzun performansı değil şu anda. İnşallah bu kuşu çok daha sert, çok daha güzel göreceğiz. Şu anda kuşumuz dördünde, beşinde. 4-5 kanadı kaldı. Kanatlarını yeniliyor. Genç arkadaşlarımız anlasın diye. Şu anda yavru kanatlarını atıyor üstünden. İki kanatlarını diziyor şu anda. Ama çok değişik bir hedefe geliş sistemi var. Hedefin etrafında dönüyor dönüyor, ondan sonra geliyor. Kısa dönmeler yapıyor. Geldi şu anda. Bir 10 metre tırmandı. Bastı gitti.
Allah çok şükür ya Rabbi. Bak mesela bugün videom yoktu. Ne oldu? Bu videoyu attık. Açacağız inşallah. Seyir olacak işte. Hepimiz seyrediyoruz şu anda. Keyifle, zevkle. Yani başka video da çıkartabilirdim kümesten ama bu kadar zevkli, bu kadar güzel olmazdı. Allah razı olsun Ertan abiden. Ya akşam da işlerim var. Saat 4'ten 5'ten sonra işlerim var. Birazdan misafirim gelecek Almanya'dan. Kardeşim. Yani bana özel gelmiyor. Almanya'da yaşıyor soydaşımız. İstanbul'a gelmişken, Türkiye'ye gelmişken bana da uğramak istedi. Misafir kardeşimiz var. Ondan sonra İstanbul yoluna düşeceğim. Mustafa Çağrı Çevik'in yanına gideceğim. Allah nasip ederse saat 4-5 gibi hareket edeceğim. Yani günüm doluyor arkadaşlar. Ben hangi ara video çekeyim? Kuşumuz, hazırda bir kuşumuz var. Allah razı olsun Ertan abiden. Hem ben zevkle seyrediyorum hem siz zevkle seyredeceksiniz. Adam seyir olsun. Sana video çıksın Birol. Hepimiz seyredelim diye bu kuşları hediye etti. İnanın şu kuşlar milyarlık kuşlar. Güzel kuşlar. Kupaya kaldırılacak kuşlar yani. Al bu kuşu hazırla, kupaya kaldır. O ayarda kuşlar. Ki bir üstüne üstlük bu kuş da çatıda uçmuş ha. Yani çatıda sökülmüş bu kuş ama yere adaptasyonu mükemmel. Öyle söyleyeyim yani. Yere olan adaptasyonu mükemmel kuşun. Hiç zorluk çekmedi. Burada ikinci, üçüncü uçuşu hemen yerini yaptı kuşumuz. Çok adaptasyonu çok yüksek bir kuş. Öyle söyleyeyim. Yukarıdan atlayarak geldi. Tam tepemden. Yukarıdan atlayarak geldi. Bir yabani takıldı. Şimdi yabaniden ürktü. Ondan kaçıyor. Atmaca misali. Yabani seri bir şekilde yanına yaklaşınca o da ürktü arkadan.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, her derdime deva yar, sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan. Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, her derdime deva yar, sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, her derdime deva yar, sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, her derdime devasın. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz kalanları deftere yazdım. Kuşumuzun uçarı bayağı var arkadaşlar. Kuşumuz yani şu saat itibariyle zaten yarım saati devirdi. Tabii 16-26 yarım saati devirdi. Şu anda kısılarak geliyor. Gömüldü hedefe. 1-2 taklayla çıktı. Uzun çıktı. 10 metre yaptı. Arkadaşlar dediğim gibi altını çizerek söylüyorum. Kuşumuzun şu anda en güzel hali değil. Kuşumuz son 4'ünde 5'inde olup olacağı, yapıp yapacağı bu. Çünkü her seferde canı yanıyor arkadaşlar. Kanatları tam olmadığı için, dizmediği için tüyde de kuş, tüy mevsimi. Her seferinde canı yanıyor. Gömülerek geldi. Arkadaşlar kısmaları, hedefe gelişi falan çok güzel. Yani maşallah atmaca gibi kısıyor. Uzaktan böyle kapanarak geliyor. Öyle söyleyeyim. Kapanarak geliyor. Arada sırada atmaları da var. Atışlı gelişi de var. Kapanarak gelişi de var. Böyle güzel zevkli bir kuş yani. Öyle söyleyeyim. Kısarak geliyor. Kapanarak geliyor. Arada sırada atmaları da var. Yani yerde kuşa hiç pırıltı vermeme gerek yok aslında. Kuş çalışkan bir kuş. Turluyor, geziyor, öyle geliyor. Turluyor, geziyor, öyle, hedefe geliyor. Turluyor, geziyor, hedefe geliyor. Turluyor, geziyor, hedefe geliyor. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz kalanları deftere yazdım. Öksüz kalanları deftere yazdım. Evet. Yıkılsın tahtın, kararsın bahtın. Yalvardım, yakardım, yol bulamadım. Ah doğmasaydım kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım. Ah ayandır halım. Ocağım söndü, bu ne beladır. Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, bu ne beladır. Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın. Kuşumuz inmeye oynuyor arkadaşlar. Basmadı. Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Ah gör yazımızı kurtar bizi. Sil yazımızı kurtar bizi. Sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali. Aferin, aferin sana. Cano. Hadi soluktan yem vereceğim şimdi sana, hak ettin.
Hak ettim babo. İyi mi hak ettim babo. Roketim hak ettin yemi. Ulan inekler öbür günlerin kümesinde yerde buğday var, yemiyorlar. Buraya serpince çatır çutur yiyorlar. Arkadaşlar herkese Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bakın roket şu anda önümde. Sinekli sabuni. Daha tüylerini, boyun tüylerine rengi oturmamış arkadaşlar. Görün işte yakından. İnce tüyünde hayvan. Daha boyun tüyü oturmamış. Dün Ertan abiyle de görüştük. Bakın daha rengi, boyundaki renkleri oturmamış. Tüy döküyor şu anda. İnce tüyünde kuş. Yapıp yapacağı bu yani. Bu da zevkli, zevk veriyor. Çay içittirir. Allah ondan da sizden de razı olsun. Görüşürüz. Kapatıyorum videoyu. Yarın da kardeşini kaldıracağız. Kardeşi Eren'i kaldıracağız. Eren biraz daha hantal. Hantal. Ama hiç belli olmaz bu işler. Bakarsın kardeşin de geçebilir yani.